Hanefi mezhebine mensup olan birisi Şafii mezhebini taklit ederek cemu takdim ve tehir edebilir mi?
Evet. Cem, cem ve takdim tahir şayet eğer o e, Şafii'nin şartlarına haiz ise o şartları yerine getirirse Şafii mezhebini taklit edebilir. Ama o Şafii'nin şartlarına riayet etmez, etmeden taklit etmek caiz değildir.
Değildir.
Evet.
Tamam hocam.
Yani bir, bir misal şeyde.
Mesela hocam e, buradan Bingöl'e gidiyoruz.
Evet.
Yolda cemi takdim ve tehir yani etmek e, istiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bu durumda Şafii mezhebine göre,
Şafii mezhebini taklit edecek olursa ne olması gerekir?
evet hocam,
O zaman Şafii'ye göre şartlar ne ise o şartları riayet etmeye mecburdur. Mesela diyeceğim, e, mesela imamla beraber olursa o zaman e, imamla beraber Fatiha'yı okuyacaktır.
bir tane misal hocam mesela
Ama Hanefi mezhebine göre okumaz.
okuyacaktır. Evet hocam.
Bir, bir misal o zaman Şafii nasıl ki okuyor ise imamla beraber o da okuyacaktır.
Evet hocam.
Bu bir misal. Abdest meselesi Şafii'ye göre yüzünü yıkarken niyet getirmeye mecburdur.
Abdestini
Eğer niyet getirmemişse Şafii mezhebini taklit edemez.
edemez. O zaman şöyle diyebilir miyiz hocam?
Evet. Evet.
Yani Şafii mezhebinin kurallarına riayet ettiği takdirde cemu takdim tehir edebilir.
O zaman taklit edebilir. Ümumiyetle Hanefi olan bir kimse bir meselede Şafii mezhebini taklit edecek olursa Şafii mezhebinde durum nedir? Onu bilecektir ve o şartlara riayet etmeye mecburdur.
Onlara
Yoksa olmuyor.
tamam hocam.
Mesela Hanefi'ye göre imamla beraber Fatiha okuyamaz. Hanefi'ye göre.
Evet hocam.
Ama Şafii'ye göre okumaya mecburdur.
Okumak zorunda.
Taklit ederse okumaya mecburdur.
Tamam hocam.
Bu bir misal diyorum.
Tamam.
Veyahut abdest alacaksa yüzünü yıkarken niyet getirmeye mecburdur.
Evet hocam.
Hani abdest almak için ne niyet şarttır Şafii'ye göre. Ne zaman? Yüzünü yıkamaya başladığı zamandır.
O zaman şöyle toparlayabilir miyiz hocam?
Evet.
Taklit edebilir seferde cem meselesini, ancak şartlarına riayet etmekle beraber.
Evet. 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 Evet.